Merhaba arkadaşlar. Ee, Cerrahi Hastalıklar Hemşireliği on dördüncü örnek sorular videosunu hazırladım. Şimdi böyle konu konu ilerlemeye devam ediyorum. Birçok e, konuyla ilişkili olarak az ve öz olacak şekilde e, cerrahi hastalıklarına yönelik e, soru hazırlamaya devam ediyorum. İlk soruyla hemen başlayalım. Mide ve veya duodenumda akut inflamasyona bağlı olarak mukozal bütünlüğün bozulması sonucu ortaya çıkan ve muskularis mukozaya kadar uzanan, yani e, mide tabakasının kas tabakasını kadar uzanan yerel lezyonları, bölgesel lezyonlara ne ad verilir? İşte böyle resimde de görüldüğü gibi bu tarafta ve burada e, görülen lezyonlara ne ad verilir? Cevabımız peptik ülser olacak arkadaşlar. Peptik ülser mide ve veya duodenumda akut inflamasyona bağlı olarak mukozal bütün, bütünlüğün bozulması sonucu ortaya çıkan ve muskularis mukozaya kadar uzanan yerel lezyonlardır. Bu bölgedeki erozyonlar, aşınmalardır. Mide kanseri neydi? Mide mukozasının e, kötü huylu tümör hücreleriydi. Akalazya, e, özofagusun üç bölü dört alt sfinkterinin gevşememe bozukluğuyla karakterize bir patolojiydi, hastalıktı. Gastroözofageal reflü, mide içeriğinin özofagusa geri kaçışı ile ilişkili olan görülen patolojiydi. Özofagus kanseri ise özofagusun mukozasının kötü huylu tümör hücrelerini oluşturduğu hastalıklı patolojiydi. Dolayısıyla cevabımız peptik ülser olacak. Peptik ülser oluşumu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi A şıkkında hidroklorik asit ve pepsinin sindirim eyleminden kaynaklanan gastrointestinal mukozanın erozyonu ile karakterize bir durumdur. Evet, midede işte hidroklorik asit ve pepsin gibi sindirim enzimleri var. Bu sindirim enzimleri işte mide mukozasına e, saldırıp o bölgede erozyon, aşınma durumu gerçekleştiriyor. Dolayısıyla bu aşınma durumunun olduğu duruma, patolojiye, hastalığa biz peptik ülser diyoruz. A şıkkı doğru. B şıkkında Zollinger-Ellison sendromu peptik ülser oluşumunda önemli bir yere sahiptir. Şimdi şöyle, Zollinger-Ellison sendromu pankreas insülin salgılamayan hücrelerinde gelişen neoplazi sonucu, yani kanser sonucu tümör hücrelerinin gastrin salgılanması ve mide asit salgısının artmasına bağlı gerçekleşir. Şimdi mide asit salgısı artacağı için bu da mide mukozasına zarar verir. O bölgede erozyon, aşınma durumu görülür. Dolayısıyla Zollinger-Ellison sendromu da peptik ülser oluşumunda önemli bir yere sahiptir.
C şıkkında kronik ülserler uzun sürelidir. Müsküler yapıyı fibröz doku oluşumu ile aşındırırlar. Birkaç ay boyunca sürekli devam eder veya kişinin yaşam süresi boyunca aralıklarla gelişirler ve akut ülserlerden daha fazladır diyor. Bu da doğru bir ifade. Şimdi kronik ülserler çok daha uzun süreli etkiye sahiptir. Böyle birkaç ay önce başlar, birkaç ay boyunca başlar, daha uzun yıllar boyunca devam edebilir. Bazen e, etkileri azalır ama uyarıcı bir faktör, işte stres, alkol, e, ne bileyim non-steroid antiinflamatuar ilaç kullanımında tetiklenir ve e, etkisi tekrar ortaya çıkmaya başlar ve e, akut ülserlerden de daha yaygındırlar maalesef. C şıkkı da doğru bir ifade. D şıkkında fekal oral yolla bulaşan, yani dışkı ve ağız yoluyla bulaşan, e, mide mukozasında epitelyum yüzeyi ile mukus tabakası arasında yerleşen Helicobacter pylori bakterisi büyük bir etkiye sahiptir. Evet, mide rahatsızlıklarında daha önceki videoda da bahsetmiştim. on üçüncü videoda mide kanserinde de peptik ülser oluşumunda da Helicobacter pylori bakterisi çok önemli bir etkiye sahip. Bunu özellikle unutmayın. D şıkkı da doğru bir ifade. E şıkkına baktığımızda akut ülserlerde yüzeyel erozyon ve minimal inflamasyon vardır. Kısa sürelidir. Ancak nedeni belirlenip ortadan kaldırılsa dahi iyileşme göstermez diyor. Şimdi akut ülserlerde daha yüzeysel bir erozyon var. Mide mukozasının daha yüzeyinde daha alt tabakalara ulaşmamış ve çok daha az bir inflamasyon süreci var. Kısa süreli, akut olduğu için daha kısa süreli. Nedeni belirlenirse ve bu neden ortadan kaldırılsa iyileşme gösterebilir. Yani peptik ülserin akut ülser e, seviyesinde geriye dönüş çok daha fazla, iyileşme potansiyeli çok daha fazladır. Dolayısıyla E şıkkı yanlış bir ifadedir. Cevabımız E şıkkı olacak. İyileşme göstermez diyor, iyileşme gösterir. Peptik ülser belirtileri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi belirtilere baktığımızda yemeği izleyen bir üç saat içinde şiddetlenen epigastrik, yani midenin ön kısmında yer alan bölgede yanma ve ağrı gözlenir. Ağrı karnın başka bölgesinde sırta ve göğüse yayılabilir. Yani bu yansıyan ağrı dediğimiz bir durum. Ee, işte sırta, göğüse ya da başka bir bölgeye yayılabilir diyor. Bu doğru. Hastayı gece yarısı uykudan uyandıran tipik bir ağrıya sahiptir. Evet, bu da doğru bir ifade. Çünkü gastrik asit üretimi geceleri artar. Dolayısıyla o erozyon olan bölgede asit artışına bağlı olarak e, gece yarısı uykudan uyandıran bir tipik bir ağrıya sahip, sahiptirler. C şıkkında kronik peptik ülser hastalığının üç ana komplikasyonu, o bölgeye yönelik gelişebilecek ciddi komplikasyonlardan biri kanama, perforasyon, delinme ve mide çıkışında obstrüksiyon dediğimiz tıkanıklık görülebilir. Bu üç ana komplikasyon kronik peptik ülserin, ülser hastalığının en önemli üç komplikasyonudur ve acil cerrahi gerektirir.
D şıkkında gastrik ülserler duodenal ülserlere göre <clears throat> daha fazla kanamaya neden olurlar diyor. Tam tersi duodenal ülserler gastrik ülserlere göre daha fazla kanamaya neden olurlar. O bölgedeki mukozal tabakanın incelik durumuna ve e, asidik durumuna göre duodenal ülserler gastrik ülserlere göre daha fazla kanamaya neden olur. Yanlış olan ifade D şıkkıdır. E şıkkına da bakalım. E şıkkında tanı için endoskopi ile biyopsi örneği alınabilir diyor. Evet, endoskopik kamera yöntemiyle işte ağız içinden girilerek mideye ya da duodenuma ulaşılır. O bölgede e, eğer tanı, tam tanı alınması için o bölgeden bir küçük bir parça biyopsi yöntemiyle küçük bir parça örnek alınabilir. E şıkkı da doğru. Dolayısıyla yanlış olan ifade D şıkkıdır. Gastrik ülserler duodenal ülserlere göre daha fazla kanamaya neden olur diyor. Tam tersi duodenal ülserler gastrik ülserlere göre daha fazla kanamaya neden olur. Peptik ülser tedavisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi tedavide işte bir ilaç tedavisi var, bir de cerrahi tedavi var. İlaç tedavisinde mukoza koruyucu ajanlar kullanılır. Yani mide mukozasını koruyan ilaçlar kullanılır. İşte bunlar nedir? H iki, H iki <clears throat> reseptör antagonistleri, proton pompa inhibitörleri, antibiyotikler ve antiasitler olabilir. Bu ilaçlar mide mukozasını korumak için kullanılır. O bölgedeki işte e, asidik asit artışına bağlı olarak mide mukozasında görülen erozyonları azaltmak ya da ortadan kaldırmak adına kullanılabilir. B şıkkında duodenal ülseri olan hastalar için yüksek selektif vagotomi sık uygulanmaktadır diyor. Bu da doğru bir ifade. Şimdi yüksek selektif vagotomi sadece asit sekrete eden e, parietal hücrelere yönelik yapılan bir girişimdir, bir cerrahi uygulamadır. Yani asit sekresyonunu, asit salınımını azaltmak için yüksek selektif vagotomi cerrahi uygulaması uygulanabilir. Perfore ülserler acil cerrahi gerektirir diyor. Evet, perforasyon varsa o bölgede yani aslında delinme var. E, mide mukozasının içerisinde asidik bir e, yapılar var. Hidroklorik asit var, pepsin var mide içerisinde. Dolayısıyla o başka organlara sızıp sepsis ya da başka dediğimiz peritonit dediğimiz durum gelişebilir. İşte D şıkkında da görüldüğü gibi. Dolayısıyla da e, bununla ilişkili ölüm riski en fazladır. Hemen cerrahi işlem yapılmalı. C şıkkıyla ilişkili olarak D şıkkını da söylemiş olduk. Cerrahide geç kalındığında peritonit ve sepsis dediğimiz şok, yani ölüm tablosu gelişebilir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır. Billroth ikide duodenum ile mide anastomoz edilir diyor. Yanlış. Billroth ikide <clears throat> e, jejunum ile mide anastomoz edilir. Daha, diğer bir adı gastrojejunostomidir. E, duodenum ile mide anastomoz edildiği durum Billroth bir ameliyatıdır. Buna da gastroduodenostomi denir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak.
Peptik ülser cerrahisinde nervus vagus'un tamamının kesildiği cerrahi yöntem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi nervus vagus'un tamamının kesildiği cerrahi yöntem trunkal vagotomidir. Ama biz diğer şıklara da bakalım. Şimdi selektif vagotomi nedir? Selektif vagotomi yani belli bir sinir yapısını seçerek o bölgede vagotomi dediğimiz kesme işleminin yapılması e, cerrahi işlemi. Selektif vagotomi hepatik ve çölyak dalları korunarak mideye gelen vagusun kesilmesi durumudur. Daha böyle ayrı bir sinir yapısının kesilmesi durumu. Yüksek selektif vagotomi daha önceki sorudan da yanıtlamıştık. Sadece asit sekrete eden parietal hücrelere yönelik yapılan bir vagotomi işlemidir. <clears throat> Proksimal vagotomi antrum ve pilorun inervasyonu korunarak parietal hücrelere giden vagusun kesilmesi durumudur. Proksimal vagotomide. Piloroplasti ise pilorun yatay olarak kesildikten sonra dikey olarak dikilmesi durumu. Yapılan cerrahi yöntem olarak piloroplasti de böyle bir tanıma sahip. Ama bize soruda nervus vagus'un tamamının kesildiği cerrahi yöntemi soruyor. O da trunkal vagotomidir. Yani A şıkkı olacak. Peptik ülser cerrahisinde hemşirelik yönetimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi hemşirelik yönetimi derken işte ameliyat öncesi, ameliyat sırasında ya da ameliyat sonrasında yapılabilecek uygulamaların doğru ve yanlışlığı ile ilgili bir ifade var. A şıkkında <clears throat> ameliyat öncesi hastaya ağrı yönetimi, derin solunum ve öksürme egzersizleri, nazogastrik tüpün kullanımı ve intravenöz sıvıların yönetimi gibi konularda bilgi verilir. Yani bu konuda bilgi verilmesi hastanede yatış süresini kısaltır. Hastanın e, hastalık tolere etme e, derecesi yükselir. Dolayısıyla iyileşme potansiyeli artar ve hastanın da bununla ilişkili olarak stresi, hastanenin içerisindeki stresi azalır. Ameliyat öncesi bu tür konularda bilgi verilebilir. Genel olarak bütün ameliyatlar öncesi bu tür konularda bilgi verilmeli zaten. B şıkkında ameliyattan sonra midenin kalan kısmında dekompresyonu sağlamak, sütür hattına olan basıncı azaltmak, yani cerrahi bölgesindeki o cerrahi dikiş bölgelerine olan basıncı azaltmak. Ödem ve cerrahi travmadan kaynaklanan inflamasyonun iyileşmesini sağlamak için nazogastrik tüp kullanılır. Evet, nazogastrik tüp o bölgedeki iyileşme potansiyelini arttırmak, işte mi, e, cerrahi sonrası midenin kalan bir kısmı oluyor. O kalan bölgedeki basıncı azaltmak için ve e, vücutla uyum sürecini hızlandırmak için e, ameliyat sonrasında kesinlikle bu şekilde kullanılmalı. C şıkkında erken ameliyat sonrası dönemde mide içeriği aspire edilmemelidir diyor. Bu yanlış bir ifade. Şöyle, erken ameliyat sonrası dönemde mide içeriği aspire edilmeli.
E, aspire edilen mide içeriği renk, miktar ve koku açısından değerlendirilmelidir. Başlangıçta parlak kırmızı renkte olan içerik ameliyat sonrası yirmi dört saat içinde koyulaşır. otuz altı kırk sekiz saat sonra sarı yeşil bir renk alır, renk alır. Buna özellikle dikkat edilmeli. Dolayısıyla erken ameliyat sonrası dönemde mide içeriği aspire edilmelidir. Yanlış bir ifade, cevabımız C şıkkı olacak. D ve E'ye de bakalım. D şıkkında biriken gastrik sekresyonların anastomoz hattı üzerinde baskı oluşturmaması için, yani o, e, işte gastroduodenum, gastrojejunum bölgesindeki yapılan anastomoz hatları üzerinde baskı oluşturmaması için nazogastrik suction'ın çalışması ve tüpün açık kalması esastır. O bölgedeki, e, biriken sıvı dışarı atılacak ki o bölgede basınç hissi oluşturmasın. Bu süreçte nazogastrik tüpün tıkanmamasını, tıkanmasını engellemek için normal salin solüsyonu ile periyodik olarak hafif irigasyon yapılmalı. Yani o bölge, e, sıvıyla temizlenmeli ve açıklık, e, sağlanmalı ki o bölgede baskı oluşturmasın. E şıkkında nazogastrik tüp çıkarılmadan önce hastanın tolerans, tolerans düzeyini belirlemek için oral olarak açık sıvılar verilmeli. Hani rejim sıfır bir iki üç var ya, o açık sıvılar verildikten sonra bir iki saat içinde verilen sıvıdan ne kadar kaldığını, rengini ve içeriğini belirlemek için aspire edilmelidir. Yani mide ne durumda, bizim verdiğimiz sıvılara karşı tolerasyonu nasıl, eğer artık yavaş yavaş tolere edebiliyorsa hasta, yavaş yavaş nazogastrik tüp çıkarılmalı ve sıvı verilme sıklığı artırılarak düzenli beslenmeye geçilmelidir. Ve böylelikle yavaş yavaş hani normal günlük yaşam aktivitelerine geri dönme, e, eğilimi yönünde bu tür bir prosedür uygulanmalıdır. Bu da doğru bir ifade. Bütün şıkları ele al-, ele aldığımızda yanlış olan ifade C şıkkıdır. Erken ameliyat sonrası dönemde mide içeriği aspire edilmemelidir diyor. Daha önce de açıkladım. Tam tersi aspire edilmelidir. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize sınavda başarılar dilerim.